İsrail tek başına değil efendim. Yani bunun altını çizmek lazım efendim Seda Hanım.
Peki kim var hocam arkasında?
Şöyle ki işte demin söyledim, yani ABD'deki derin yapılar, yani Pentagon, işte istihbarat örgütleri. Şimdi bu olunca ne oluyor? Yani siyasal yönetim, ABD siyasal yönetimi ne söylerse söylesin. İsrail'e dünya kadar tonlarca silah cephane malzemeyi başkandan da habersiz Pentagon gönderebiliyor. Çünkü Amerika Silahlı Kuvvetleri'nin bütün silah stokları Pentagon'un kontrolünde. Teknik istihbarat desteği istihbarat örgütlerinin kontrolünde. Dolayısıyla burada derin yapılar her ne kadar ABD siyasal sistemi, yani Donald Trump istemese de İran'la savaşa da sokuyor Amerika'yı. Suriye'de de ABD'nin istemediği politikaları yürütebiliyor İsrail. Sizin de belirttiğiniz gibi nedir bu? Bölgenin istikrarsız hale gelmesi. Bölge istikrarsız hale gelirse İsrail kendini güvende hissediyor. Aslında güvende falan değil. Yani orada adım adım bölgenin daha da istikrarsızlaştırıp doğuya doğru genişlemesinin zeminini hazırlıyor. Yani yarın çünkü kara gücü çok zayıf. İyice parçalanmış, iyice bölünmüş, iyice kendini tüketen bir yapılar üretmek suretiyle egemenlik alanını işte etrafındaki jeopolitik hinterlandda geliştirmek istiyor İsrail. Bütün dünyada buna seyirci kalıyor. İşte uluslararası sistem zaten çöp olmuş durumda. Bunu da İsrail acımasızca kullanıyor. Bundan sonra da devam edecek. Bakın ilk gece bu saldırılar yapıldığında şunu söylemiştim. Suriye ordusu Kuneyra'ya girdiğinde ve belli bir ilerleme kaydettiğinde İsrail tekrar vurur demiştik. Ya sabahleyin bir daha vurdu. Yani şimdi gene de bu durmayacak yani. Artık İsrail'i bu noktada durdurabilecek şu an için bir küresel sistemde aktör yok.
Kim var?
ABD'yi bile de dinlemiyor. Kimse yok efendim yani. Burada Suriyeliler birlik beraberlik içerisinde olup İsrail'e karşı direnecekler yani. Çünkü İsrail'in en büyük dezavantajı kara gücü yok. Yani gidip de Suriye'yi işgal edebilecek bir kara gücü yok. Hava gücü var. Direnecekler yani, bunun başka yolu yok. ABD İsrail'e karşı siyasal sistem, yani Donald Trump yönetimi ABD şeyi destekleyecek. Şara yönetimini destekleyecek. Türkiye aynı şekilde destekliyor ve desteklemeye devam edecek. Dolayısıyla bir yerde bu denge İsrail lehine, aleyhine düzeltiyorum, gelişip belli bir yerde durmak zorunda kalacak.
Öyle mi bekliyorsunuz hocam? Yani İsrail aleyhine bir noktada duracak mı?
Ya şu an durması beklemiyoruz.
Yok, hayır, yani bunu duracak anlamında söylemedim. Bunlar olursa yani ABD siyasal yönetimi, yani Donald Trump yönetimi ve Türkiye'nin çabaları, desteği, Suriye'deki desteği belli bir seviyenin üstüne çıkarsa ancak İsrail'in durabilme ihtimali olur. Yoksa şu an İsrail'in durma gibi bir durumu söz konusu değil.